Arkadaşlar ben Sandy. Bu da kızım Jennifer. Bu da Flora. Merhaba, ben Flora. Artist. Ben de Sky. İlk önce kanalımıza abone olun. Ailemize katılmak için bir de like atın. Yani söylüyorum. Bu bizim köpeğimiz Poki. Gelin. Bugün ev turu yapacağız. Burada kızım çok oynadığı için Jennifer, dur çekil bir Flora. Sen de çekil Sky. Buraya bir ahşaptan ev yaptırdık. Yani oynamayı da çok seviyor. Bazenleri ben, kızım ve babaları burada bir şeyler oynuyoruz yani. Evet, buranın ev turu bitti. Şimdi içeriye geçelim. Gel kızım. Gel Flora. Evet, şimdi burada anahtarları falan koyuyoruz biz buraya. Ve burada şifreli bir şey var. Aslında bunu girişe koymamız lazımdı. Niye? Bilmiyorum. Pinterest'te öyleydi. Ve burada kızımın çantası okula çok geç kalmasın diye zaten okulların açılmasına 2 gün kaldı ve ara tatildeyiz. O yüzden yani pazar akşamı alıp yani çantasını hemen hazırlıyor, şey yapıyor. Zaten okul günleri okul olduğu günler zaten hep odasında çantası. 2 tane çantası var maşallah. Anne. Evet, burada da seyahate gitmek için mesela burada Poki'nin şeyi var, çantası var. Burada da bizim seyahat çantamız var. Adamın ayvası var. Aferin ona, her şeyi arıyor zaten. Ben evde gezilerine götürmüyor. Arkadaşlar size bir şey açıklamak istiyorum. Şu ikisi baba kız bir tuhaf yani. Bakın. Bakın hareketsiz yapıyorum. Az önce çömeliyordunuz. Şimdi ne oldu video çekerken? Herkes duruyor. Ve arkadaşlar burada da bir radyomuz var ve fotoğraflar yapılacak listesi falan var. Gel ablacığım.
Burada da bir asansörümüz var. Daha tamamlamadık. Ve nereye geçiyoruz? En olağanüstü yere, mutfağa. Evet arkadaşlar, burası benim en sevdiğim oda. Şimdi burada şeker var, hoparlör var. Oradan kulağımı dayayıp dinleyebiliyorum her şeyi. Sonra burada tabağım var. Böyle şeyler var. Bunlar var. Sonra bunlar var. Bunlar var. Burası boşmuş, pardon. Ay. Sonra burada çatallar var. Evet, böyle şey anlatıyor. Burayı Jennifer anlatıyor. Burada da deterjanlar var. Burada mama sandalyem var. Burada ablamın sandalyesi. Burada annem. Burada babam oturuyor. Yani. Hadi biz videoyu bırakalım. Sen kamerayı tut. Ablası al onu oyuncak. Biz gidiyoruz. Jennifer, nereye gidiyorsunuz? Ablam yine her yerde gibi telefonu, bakın kim var ekran görüntüsünde. Mesajlar falan bakıyorum. Çünkü şifre koymamış yaşlılar gibi ama. Jennifer. Bu ne, bu ne? Sen de benimle dalga geçiyordun hep. Bebek oyuncağıyla sen de oynuyorsun. Barbie'lerle oynuyorsun. Evet, konuyu kapatalım artık. Benim video çekiyorum. Burada Tetris var. Burada televizyonumuz var yani. Böyle. Böyle belgeseller var işte. Evet, burada da Pokemizin özel ayırtılmış böyle şey var. Bu konuda işte anlaşamıyoruz. Anlaşmazlıklar yaşanıyor. Ve burada maması var. Kendini tanıt. Hadi şimdi bana yaptığınızı yapsın. Ne yapsın? Bana yaptığınızı böyle versenize. Kamerayı eline, kafasına falan.
Ayrımcılık yapmıyoruz. Yapmıyorum. Ve diğer odaya geçiyoruz. Burayı özellikle ben ayırttım. Evet, Flora ayırttı ve temizlik hastası. Yani bir yerde bir toz parçası bile olsa, yani tüy parçası bile olsa der yani. Ve burada benim bulmaca yaptığım bir yer var. Sonra burada sıra sıra dizili olan Softo, cam yıkama şeyi, Floro falan var. Sonra sünger var. Burada Jennifer'ı şu atmayı düşünüyorum. Kurutma makinesine ve çamaşır makinesine, evet. Burada da bir robot süpürgemiz var. Sonra burada süpürgemiz var. Sonra kovamız var. Yine süpürgemiz var. Sonra kirli sepetimiz var. Ve diğer odaya geçiyoruz. Ve burada banyo var. Burada çok şey kullandığımız için banyoda ben çok şey kullanıyorum. Mesela kil maskesi, maske, şampuan, odur budur ve benzeri şeyler kullanıyorum ben. Ve buralarda da böyle şeyler var. Evet, mesela benim diş fırçam, onun diş fırçası, bunun diş fırçası falan, diş şöyle. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İlk Toca Life videomda ama yani okul olduğu için ben de yani şey yapamadım. Ben çekemedim yani. Aslında ben Toca Bella and Mia kanalını kapatmayacaktım. Sonra arkadaşlar Mia diye bir tane arkadaşım vardı, yani kankam vardı. Hatırlıyorsunuz ki o YouTube'dan çıkmak istedi falan. İşte öyle bir şeyler oldu. Onun son videomuzu herhalde bu kanalımda çekeceğiz ya da kanalımı geri alacağım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.